Genel izleyici için uygundur.
Tercih Zamanı'ndan merhaba. Cem Seymen ben. CNN Türk ekranlarında Tercih Zamanı programında hem üniversiteleri hem öğretim görevlilerini hem kadroları hem de üniversitelerin son derece kendine özgü eğitim modellerini konuşmak istiyoruz. Amacımız gençlere yol gösterebilmek ve tabii ki gençlere, ailelere ve tercihlerini yaparken, geleceğini şekillendirirken bu genç nüfusa en önemli katkıyı yapabilmek. En güvenilir ekranda tabii ki CNN Türk'te ilk bilen siz olun sloganıyla. Şimdi öğrencileri yetiştirirken o kadar farklı yeni modeller var, o kadar farklı bir yeni nesil var ki bu yeni neslin içinde fark yaratacak ve ekonomiyi güçlendirecek, katma değer üretecek, becerileri ve yetenekleri ortaya çıkarabilecek, daha demokratik, daha çok yönlü öğrencileri yetiştirmek aslında ülkelerin de fark yaratmasına sebep oluyor ya. Bu açıdan eğitimi çok önemsiyorum. Üniversiteleri, özellikle yeni kurulan üniversitelerin daha dinamik, daha çağdaş eğitim modelleriyle öğrencileri yetiştirme biçimlerini son derece beğeniyoruz ve övgüyle karşılıyoruz. Bu bağlamda bir üniversite var. Yeni bir üniversite, genç bir üniversite diyelim daha doğrusu. 11 yaşında bir üniversite bugünkü konuğum. Yüksek İhtisas Üniversitesi ve Yüksek İhtisas Üniversitesi'nin değerli rektörü Sayın Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu. Kadirhan Bey, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Size ve CNN Türk'e bizi burada konuk ettiği için özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Eksik olmayın hocam. Ben biraz önce söyledim ya, daha demokratik platformlarda, daha çok yönlü düşünebilen, analiz yeteneği gelişmiş öğrencilerle ne istediğini bilen ve mesleklerinde çok başarılara imza atabilecek donanımda çocuklar yetiştirmek artık üniversitelerin ana misyonu. Sadece eğitim vermek değil, aynı zamanda bir kafa formasyonu oluşturmak da çok önemli. Ve bu kadar hızlı değişen yeni jenerasyonun cevaplarına da aslında yeni jenerasyonun beklentilerine cevap vermek çok zor bir şey. Üniversitenizde yenilikçi birçok şey yaptığınıza eminim ama kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii efendim.
Nasıl bir üniversitesiniz siz ve hedefiniz ne?
Ankara'nın çok uzun yıllardan beri hizmet veren Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir Yüksek İhtisas Hastanesi vardı. Bu Yüksek İhtisas Hastanesi kalp ameliyatlarından kanser ameliyatlarına kadar Türkiye'de sağlığa öncülük yapan bir hastaneydi. Fakat zaman içerisinde eskiyince Sağlık Bakanlığı orayı kapattı. Oranın çok değerli hocaları, hekimleri bir araya gelip bu ismi yaşatmak üzere Yüksek İhtisas Üniversitesi'ni kuruyor ve 11 yıl önce 2013 yılında eğitim hayatına başlıyor. Tabii hekimler ilk temeli atınca sağlık temalı bir üniversite oluyor. Halen hizmet veren tıp fakültemiz var. Türkçe ve İngilizce eğitim veriyor. Bizim gurur kaynağımız. Ben de Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum.
Siz de Ankara Tıp Fakültesi mezunusunuz.
Evet efendim, ihtisasım, öğretim üyeliğim oradan. 3 yıl önce de Yüksek İhtisas Üniversitesi ailesine katıldım. Bunun yanı sıra Türkçe ve İngilizce Tıp Fakültemizin yanı sıra Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. Orada da fizyoterapi, beslenme ve diyet, hemşirelik, sağlık yönetimi, dil ve konuşma bozuklukları gibi çok önemli 5 bölümümüz halen öğrenci yetiştiriyor.
Değerli hocam, sağlıkla ilgili olarak bahsettiğiniz zaman aklıma hep şunu getiriyorum. Yani özellikle bunu vurgulamak istedim bu programda ki söyleyeceğiniz çok kıymetli şeyler olabilir. Şimdi özellikle ilaç sektörü dünyada muazzam bir sektör. Molekülleri bulabilmek, keşfedebilmek öğrenciler açısından bence bilim dünyası açısından çığır açıcı birçok kapıyı da önümüze serebiliyor gerçekten. Türkiye'nin kendi ilaçlarını üretebilecek, kendi moleküllerini keşfedebilecek, jenerik ilaçların ötesine geçebilecek bir sağlık devrimi yaratması hayal mi?
Hayal değil, çünkü Türkiye'de bu konuda yetişmiş insan gücü yeterli ve gayet de başarılı. Bu konuda eczacılık fakülteleri, tıp fakültelerinin farmakoloji anabilim dalları çok ciddi yoğun çalışmalar yapıyorlar. Bizim üniversitede de tıp fakültemizin farmakoloji anabilim dalı çok güçlü öğretim üyeleriyle donanmış, çok başarılı çalışmalar yapılıyor. Dolayısıyla biz Türkiye'nin bu dışa bağımlılığı yeneceğine, o hak ettiğimiz gerek savunma sanayinde gerek ilaç sanayinde o dışa bağımlılığı enerji sektöründe yeneceğine ve hak ettiği yere geleceğine canı gönülden inanıyorum.
Çünkü sizleri konuk ederken ben bu programda asıl şunu da vurgulamak istiyorum. Yani hem velilerin hem öğrencilerin kafasında şöyle bir model oluşsun istiyorum. Artık Türkiye'nin üniversiteleri sadece eğitim vermenin ötesinde teknoloji de üretebilecek altyapıya sahiplerken bunu hayata geçirebilecek bir vizyon, yeni modeller, yeni öğretim modelleri geliştirebilir.
Tabii.
Yani bu vizyonla hareket edersek ben de sizinle aynı fikirdeyim. Bu açığı kapatabilecek ve kendi dışa bağımlılıktan kurtularak kendi teknolojisini üretebilecek bir güce, bir konuma erişebileceğine yürekten inanıyorum. Üniversitelere bu açıdan baktığımızda sizin üniversitenizdeki çalışmalardan nelerden bahsedebiliriz?
Şimdi bizim en önemli fonksiyonlarımızdan bir tanesi de biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük sorunu ara eleman sorunudur.
Çok büyük bir sorun.
Hani doktor, avukat, mühendis bulursunuz da ama ara eleman bulamıyorsunuz. Biz de sağlık alanında ara eleman yetiştiriyoruz. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzda ön lisans programı 2 yıllık. 8 bölümümüzde son derece başarılı ara eleman yetiştiriyoruz ve bunlar çok güzel bir şekilde kontenjanlarımız doluyor. Çok da mezun olanlar kolay iş buluyor. Bunlardan bir tanesi Optisyenlik bugün gerçekten okulunu okuyan optisyen kolay bulunmuyor. Elektronörofizyoloji dediğimiz bölüm şu hani hastaneye gittiğinizde çektirdiğimiz EEG, EMG gibi tetkikleri yapan teknisyenler, ameliyathane teknikeri, laboratuvar teknikeri gibi sağlıkta ara elemanları yetişiyor.
Tabii, tabii, tabii.
O Türkiye'nin önemli bir sorununa da böylece çözüm üretiliyor. İki bölümden oluşan bir meslek yüksekokulumuz var. Onlar da aynı fonksiyonu görüyor. Şimdi aynen dünyanın her yerinde, her bilim dalında olduğu gibi yapay zeka sağlığa da damgasını vurmaya başladı. İşte biz de üniversite olarak bunun bilincindeyiz. Şu andaki çalışmalarımız önümüzdeki yılların hekimlerini, hemşirelerini, sağlık elemanlarını yetiştirirken yapay zekanın da önemini bunlara öğretmek, göstermek, kavratmak. Sağlıkta yapay zeka deyince artık şu hastanelerdeki poliklinikler bile belki yakın bir gelecekte tarihe karışacak. Çok farklı bir dünyaya gözümüzü açacağız. Biz de bir vizyon olarak önümüzdeki yıllarda üniversitemizde yapay zekayı daha fazla öğretmek, tanıtmak, buna yönelik müfredata ilaveler yapmak istiyoruz. Keza
Zaten Türkiye sağlık sektöründe çok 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 önemli bir noktaya geldi. Yani yurt dışından, özellikle İngiltere'den, Almanya'dan, Fransa'dan, Batı Avrupa ülkelerinden bile sağlık için, yani şifa bulmak için hastanelere gelen inanılmaz.
tabii Afrika'dan, komşu Arap ülkelerinden, Türk Cumhuriyetlerinden artık çok sayıda geliyor.
Yapay zeka da işin içine girdiği zaman değil mi hocam? Yani hem tanılarda hem erken teşhislerde ve bu erken teşhislere yönelik geliştirilecek tedavi yöntemlerinde çok daha büyük farklar yaratabileceğiz.
Tedavinin takibinde de
Bu konuda da söyleyecekleriniz vardır eminim.
işte bu dünyadaki hızlı gelişmelere ayak uydurmak üzere paralel olarak bizler de Türk üniversiteleri çalışmalara başladık. Biz de üniversitemizde bu dijitalleşmeye, sağlıkta yapay zekaya, bu hızlı internet teknolojisine ayak uyduracak şekilde müfredatlarımızı yeniden düzenliyoruz. Buna yönelik bir kere tıp fakültesine de artık bundan sonra bu önümüzdeki dönemde bir sağlıkta yapay zeka sempozyumu planlıyoruz.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Biz tıp öğrencilerimize ve diğer sağlık öğrencilerimize bu sağlıkta yapay zekanın önemini vurgulayacağız ve bundan sonra çok büyük ihtimalle artık müfredata girecek bu. Çünkü tamamen olay bu tarafa doğru yöneliyor. Dünya teknolojiye yöneliyor.
Doğru.
Biz de öğrencilerimize bunu vermek zorundayız.
Bir de hocam ben gazeteci olarak özellikle hastaneler, sağlıkla ilgili programlar yaptığım zaman şunu fark ediyorum. Özellikle sağlık personeli son derece yoğun bir iş gücü altında çok eziliyor.
Evet.
Yani hem eleman yetersizliği var, biraz önce buyurduğunuz gibi o kadar kolay iş bulunmuyor ama çünkü ona göre eğitim verilmediği için belki bu iş yükünü de yapay zeka programları sayesinde hafifletme imkanı doğacak belki, değil mi?
Estağfurullah. Mutlaka. Benim uzmanlık alanım biyokimyadır. Bizim laboratuvarlarda artık o eski elimizle şişelerden kimyasal reaktifleri alarak reaktif hazırlama vesaire o dönem kapandı. Tamamen tam otomatik cihazlar yapıyor. Biz sadece sonuçları, kaliteyi denetliyoruz biyokimya uzmanları.
Devrim diyebiliriz yani bütün bunlara.
Kesinlikle. Benim yaşadığım çağda bile bu çok hızlı değişti. Şimdi burada Cem Bey, izin verirseniz bir şeyi vurgulamak istiyorum. Biz sağlık temalı bir üniversite olduğumuz için bizim sağlık meslekleri çok büyük bir insan sevgisi gerektiriyor.
Tabii ki hocam.
Kalbinizde insan sevgisi taşıyorsanız sağlık mesleklerini yapmak.
Özveri gerekiyor değil mi çünkü?
Kesinlikle fedakarlık, özveri, insan sevgisi ve empati yapma yeteneği olması lazım. Eğer kendinizi karşınızdaki hastanın ya da hasta yakınının yerine koyamıyorsanız, bunları kendi anneniz, babanız, kardeşiniz, evladınız gibi göremiyorsanız sağlık mesleği çok sağlıklı yürümüyor. İşte biz kalbinde insan sevgisi taşıyan, insan sevgisiyle, insana hizmet aşkıyla kalbi çarpan bütün gençleri sağlık bilimlerine davet ediyoruz.
Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Tabii.
Hekim olur, hemşire olur, sağlık teknikeri olur ama fizyoterapist olur, beslenme uzmanı olur. Bu böyle kalbi insan sevgisiyle çarpan, empati yapma yeteneği olan gençleri özellikle davet ediyoruz.
Ben yakınımda çok böyle gençler görüyorum hocam. Son derece heyecanlı, birikimli, kendisi için çok iyi yeteneklerini, becerilerini ortaya çıkarabilecek heyecanda olan çocukları ve bu çocukların da bir an evvel iş hayatına girmek istediklerini kendim görüyorum. Yani yeni jenerasyonda aslında tembellik yok, tam tersine iyi bir fırsat arayışı var. Mesela bu sağlık sektörü içinde bahsettiğiniz çok sayıda özverili insan kendi çevremden de biliyorum. Burs olanakları ya da devamında gelecek olan eğitim çalışmalarında sağladığınız avantajlar vardır mutlaka.
Birincisi bizim mezunlarımız çok kolay iş buluyor. Zaten hekimler direkt devlet tarafından işe başlatılıyor. İş bulma garantisi var bir anlamda. Gerek devlet tarafından gerek piyasadaki sağlık elemanı açığından dolayı. İkincisi biz öğrencilerimize puanına göre burslar veriyoruz. Mesela tercih bursları var. Bizi birinci, ikinci, üçüncü sırada tercih edenlere özel bir takım burslar veriyoruz. Yine puanına göre tam burslu öğrencilerimiz var. Yani hiç bir ödeme yapmadan okuyan öğrencilerimiz var. Puanına göre yarı burslu öğrencilerimiz var. Belirlenen ücretin yarısını ödeyen ve yine puanına göre ücretli öğrencilerimiz var. Ama biz bunların tabii hepsini eşit şartlar altında veriyoruz. Keza şehit ve gazi çocukları için burslarımız var. Bu evlatlarımızla biz bağrımıza basıyoruz. Bunları da yetiştiriyoruz. İzin verirseniz buradan bir de ailelere bir çağrıda bulunabilir miyim?
Buyurunuz.
Şimdi Cem Bey, Ailede bir sağlık elemanı olması, bunun sağlık ordusuna bir nefer olarak kazandırılması, insan sağlığına hizmet etmesi aile içinde büyük bir gurur ve onur. O yüzden sadece gençlere gelin sağlık ordusuna nefer olarak katılalım, el ele omuz omuza insanımızın sağlığı için çalışalım demiyoruz. Ailelere de bir sağlık elemanı yetiştiren, ülkeye sağlık elemanı hediye eden o kutsal ailelerin arasına katılın diye buradan çağrıda bulunmak istiyorum izin verirseniz. Gurur duyacakları birer sağlıkçı evlatları olacak ve insan sağlığına hizmet edecek. Bu kutsal bir duygu.
Üstelik yurt dışında eğitim olanakları da sağlayacaksınız değil mi? Bağlantılı olduğunuz birçok fakülte, üniversiteler var.
Tabii biliyorsunuz bu Erasmus vesaire yurt dışı bağlantılı programlar var. Biz hem öğrencilerimizi hem de öğretim elemanlarımızı, hocalarımızı bu programlara dahil ediyoruz.
Harika.
Gidip, gözüp, görüp, öğrenip, tanıyıp gelsin.
Harika.
Sadece bizimle sınırlı kalmasın, bütün dünyayı görsün, tanısın, bilgi ve tecrübesini burada kullansın diye. İnşallah sağlığa hizmet eden çok başarılı evlatlar yetiştiririz.
Çok teşekkürler.
Aileler bize 18 yaşında çocuklarını teslim ettiğinde biz 20, 22, 24 yaşında sağlık ordusuna bunları birer nefer olarak vatana hediye edeceğiz.
Harika.
Ailesi de onunla gurur duyacak.
Değerli rektörüm, çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız ve bu önemli bir misyonu, üniversitenin kurduğu misyonu bizlerle paylaştığınız için sağ olun, iyi ki geldiniz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Pandemide gördük, sağlık o kadar önemliydi ki birçok ülke, İngiltere, Fransa, Almanya, Hollanda gibi ülkelerde devletin altyapısı sağlıkta çöktü. Çünkü yeterince yetişmiş elemanı yoktu, hastanelerin donanımları o kadar yeterli değildi. Böyle büyük bir salgını maalesef başa çıkamadan birçok ölüyle savuşturmak durumunda kaldılar. Çok farklı ülkeler, özellikle Uzak Doğu ülkeleri, Singapur gibi, Tayvan gibi ülkelerde ise ölüm oranları çok azdı. Biraz önce değerli hocamın da bahsettiği gibi önemli olan özverili çalışmak. Özveri bizim mayamızda var, bizim toprağımızda var. Sağlık sektöründeki bu müthiş üniversite atılımları beni de bir Türk vatandaşı olarak çok heyecanlandırıyor. Ne yapın edin? Bir sağlık üniversitesine gidin, kolunuza altın bilezik takın ve Türkiye'ye destek olun. İnsanlığa bir faydanız dokunsun. Ben Cem Seymen, hoşça kalın.